Evet arkadaşlar, sonunda istediğimi aldım. Dubai çikolatası. Şu anda bir parça aldım arkadaşlar, deniyorum. Evet, şöyle içinde kadayıf var. Kadayıf mı neyse artık. İnanılmaz, inanılmaz. Çıtır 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 ses çıkıyor. Size içindekiler için içindekileri anlatayım arkadaşlar. İlk öncelikle e, içinde kavrulmuş kadayıf var. Evet. Bunu bir çikolata haline getiriyorlar. İçine kavrulmuş kadayıf koyuyorlar. Ardından da fıstık ezmesi koyuyorlar. Sonunda Türkiye'ye de geldi. Sonunda Türkiye'ye de geldi. Artık alabilirsiniz. Oh. Hayatımda yediğim en lezzetli çikolata, deneyebilirsiniz. Ay. Vallahi bayılacağım. Çok güzel. Yakında da mister Beast'in çikolatasını deneyeceğim. <laughs> Ya anneanne niye bağırıyorsun? Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse. Ee, arkadaşlar bu çikolatanın linkini süreceğim. Linkini atabilirsem atacağım size. Ee, bu çikolata çikolatanın nerede satıldığını söyleyeyim. Cebeci'ye gidiyorsunuz. Bakın yalan söylemiyorum. Ben asla takipçilerime yalan söylemem. Onu söyleyeyim. Yalan söylemem ben size. Doğru söylüyorum. Bakın ciddiyim. Cebeci'ye gidiyorsunuz. Ondan sonra da arkadaşlar e, Acar Gıda'nın içine giriyorsunuz. Orada satılıyor. Ben size asla yalan söylemem. Evet, asla söylemem. Böyle güldüğüme bakmayın. Çikolata, çikolatayı sevdiğim için gülüyorum. Ama aslında ben size ben size yemin ediyorum yalan söylemem. Yalan söylemem. Evet. Çünkü yemin ettim. Bu çikolata Cebeci, Cebeci'de Acar Gıda'da satılıyor. Gidip oradan alabilirsiniz. Abiye deyin ki, abi sende Dubai çikolata, çikolatası var mı deyin, o size verir. Evet. Böyle basit. Bu çikolata nerede satılıyor bilmiyorum ama. Şu anda midemde çikolata var.
Ya ne diyorum ben ya? Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Agacıkların dediğimiz çikolata bu. Evet, böyle bir çikolata. Şöyle göstereyim. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bir dakika şöyle göstereyim. Evet, şu yerde göstersem daha iyi görürsünüz. Şöyle görebiliyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Böyle bir kadayıflı çikolata. Dubai çikolatası diye geçiyor. Yani bunun ismi Dubai çikolatası. Gelin o zaman deneyelim. Ben paketi açarken bir abone olun, like atın. Bak o kadar emek veriyorum video çekmek için. Abone olun. Abone ol. Abone olmadığını görüyorum. Hadi çabuk abone ol. Abone olmazsan açmıyorum. Abone ol. Tamam, abone oldum. Şimdi açabilirim. Evet, işte karşınızda mükemmel çikolata. Buna diyorlar ki e bu normal çikolata diyorlar. Ne bekliyordun? Bu normal çikolata falan değil. Dubai çikolatası. yüzde yüz Dubai çikolatası. Evet, ben asla yalan söylemem. Eh, gelin o zaman deneyelim. Ee, şöyle bir çikolata şu anda e, paketinden çıkarttım. Paketi paketi atıyoruz. Çikolatalım, çikola, çikolatamız burada. Şöyle videoyu yerde çekeyim arkadaşlar. Evet, şöyle çekeyim. Çikolatamız burada. Çikolata telefon gibi duruyor. Neyse. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman deneyelim. Şimdi şöyle içini açacağım. Bakalım çıtlayacak mı? Çıtladı. Ana! Ulan! En sevdiğim çikolata ya. Ya. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir çikolata. Şunun bir tanesini şuraya koyayım, tamam. O zaman deneyelim. Şöyle bir parça koparmaya çalışıyorum. Eğer koparabilirsem. Kopardım. Hmm. Tadı böyle çok değişik arkadaşlar. Nasıl desem, nasıl desem bilmiyorum. Tadı böyle hani fıstık ezmesi var ya, bildiğiniz fıstık ezmesi. Evet, aynen ona benziyor.
Ağzımda çıtırtı, ağzımda çıtırtı oluyor çiğnediğim zaman. Gerçekten çok güzel. Şöyle içini göstereyim. Çok güzel. Çok güzel. İçinde kadayıf var. Kadayıf, kadayıf, kadayıf. Çok güzel. Deneyin. Bunu aca, a, acilen denemenizi, denemesini, ay söyleyemedim. Denemenizi tavsiye ederim. Süper bir şey. Elim çikolata oldu ya. Neyse. Yani bildiğiniz kadayıflı çikolata. Bu kadar. Kadayıfı kaday, kadayıfı kavurmuşlar arkadaşlar. İçine de fıstık ezmesi koymuşlar. Bence aldığıma değdi mi? Değdi. Çünkü çok güzel. Dubai çikolatası çok lezzetli. Bir dakika. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha bir de beğeni. Beğeni atmayı unutmayın. Yani bu çikolatadan nasıl bir şey çıkarabilirim bilmiyorum. Gerçekten mükemmel. Evet, mükemmel. Çok güzel. Şöyle kadayıf var. Oğlum mükemmel. Dur ben bir su içip geleyim. Evet arkadaşlar, su içip geldim. O kadar çok susakmışım ki. Çok çikolata yediğimden dolayı susakıyorum.
Bence verdiğim paraya değdi mi? Değdi. Ben bunu Acar Gıda'dan aldım arkadaşlar ve fiyatı yüz yirmi beş lira. Birisi arıyor, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.